Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PUBG videosuyla karşınızdayız ve ilk olarak Georgopol'a atladık. Umarım herkes buraya düşmüştür. Çok merakla bekliyoruz bakalım. Oo, Scar. Adamın hiç şansın yokmuş senin ya. O da botmuş galiba, elinde silah vardı. Evet. Lan 40 yıl arasında şu silahları denk getiremezsin var ya şu Georgopol'da. Nasıl bir şans artık şu an hepsi <laughs> arda arda geldi yani. Bir yandan Scar, bir yandan DP. Sizler için biraz sonra geleceğim. Umarım hepiniz birbirinizi büyük bir hızla yok etmezsiniz. Şuradan birkaç mermi bulayım yoksa sıkıntı yaşayacağız. Hey merhaba. Lan. Aşağı fişeği. Hoplaya zıplaya. Senin arkadaşların nerede? Buldum. Kaçışın yok bebeğim. Söyle arkadaşına buraya gelsin. Acil tarafından bekliyorum. Gelmezse ölürsün yani, yapacak bir şey yok. Seni ben bir kere bayılttım, kaldırdılar seni, bir daha bayılttık yani şimdi. Nerede o arkadaşın? Evet, lan lan. Oğlum bot musun nesin Muhammed? Lan. Oğlum önce bir sağına soluna bak ya. Direkt arkadaşın yattı, hemen onu kaldırmaya gidiyorsun. Bak şimdi. Şuradan bir merhaba. <laughs> Hiç ummuyordun değil mi? Ama olacak iş buydu yani. O M24. İki tane işaret fişeğimiz var. İki tane işaret fişeğini atınca bakalım ne olacak.
Çok güzel görünüyorlar ya. Gelen yok mu yani? Lan iki tane fişek. Evet, iki tane fişek atınca kırmızı alan veriyor arkadaşlar. Lan bot kardeş. Yorma beni lütfen. Yapacak bir şey yok yani. Kırmızı alan gelse de en azından attığımız fişekleri bekleyelim. Vallahi güzel oldu. 8x. Bir de şimdi o AVM'de denk geldi. Şu bir. Çatıya çıkıp beklemek nedir? Bak. Pusu. Oğlum dur. Kaçma. Bir saattir burada sıkıyoruz ateş. Yok, senin kalkmana izin vermeyeceğim. He. Dedin ki bu adam lan sabahtır bana bakıyorsun. Neden sıkmıyorsun çok merak ediyorum. Lan taşı vurduk ya. Pardon, taş dedik. Pencerenin kenarına. Oğlum mini. Gözünü seveyim minici, ne yapıyorsun sen? Siz galiba orada 3 kişisiniz. Ben sizi yatırsam yatırsam durmadan birbirinizi kaldıracaksınız değil mi orada? Ne yapalım? En güzeli kaçmak. Her zaman basacak halimiz yok ya. Ev çetesi. Yani biz dışarıdayız. Evin içindeki adamı 3, yani bir de 3 kişi. Ya 3 kişi pusuyorsunuz ya. Ayıptır ya. Benim yapabilecek çok fazla bir şeyim yok yani dışarıdan içeriye. Şöyle göğüs göğüse çarpışmaya varsanız buyurun. Bekleriz. Vay. Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada? Parti mi çeviriyorsunuz? O lan. Bir sürü adam vardı orada. Bunlar iki takım mı yoksa? İki takım kardeş takım mı? Neden birbirine vurmuyor bunlar? Dur. Lan o da gitti. Orada neler yaşanıyor çok merak ediyorum.
Hemen. Demek ki M249'da milleti tarama peşindesin. Ama çok enteresan bir şey oldu orada. Yani ben anlamadım olayı. Adamlar ne yapıyordu orada? Birbirlerini öldürmüyorlar, birbirlerine bakıyorlar. Değişik şeyler oluyor bu oyunda. Oğlum, <clears throat> çıksanız ya. Bir sürü kişisiniz ya. Bak orada Toros duman almış yanıyor. Kimsenin geleceği yok. Bizim gitmemiz gerekiyor. Alan her zamanki gibi yine bize karşı oynuyor. Bir kere alanın bize şey yapsa bak bak. Ne yapıyorsun lan orada? Arkadaşın nerede senin? Ha bak diğer sürünen arkadaş. Bütün bir oyun boyunca kesin süründü yani. Kardeşim niye sürünüyorsun ki? Yani sadece böyle sürüne sürüne son alana kadar gelen arkadaşlar var. Onlardan biri de buydu. Tamamen bir enerjimizi dolduralım da hareketimiz daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Hadi enerji patlaması bekliyorum. Allah Allah nidalarıyla saldırıyoruz şu an. Son 3 kişi. Oğlum Türk kardeşimi öldürmeyecektim. Bunun intikamını alırım senden. Sonra dışarıya çıkacaksın. Şuraya sana birkaç bir bomba atayım bakayım ne yapacağım. Lan o ne? Nereye attım ya? Şuna bak. Büyük bir ihtimal adamlar da şu an beni arıyor. Çalıdan göremiyor. Bunu da kaptıramadık sanırım içeriye. Bak bak benden gördü, o da bombalıyor arkadaş. Lan oğlum orada değil manyak. Nereye atıyorsunuz da bombayı? Bak. Çok az kaldı. Hadi. Lütfen yormayın beni. Bir işaret verin. Gerisi bende. Bütün bombalarımı atayım mı size?
Hadi be. Şöyle bir sektirerek falan adam alır mı acaba diye düşündük ama. Yok. Aha, çatışma başladı. Hayır. Hayır. O killini çalabilir miyim senin? Ben. Bak bak. Serseri. Ne oldu? Bütün bir gün boyunca o evin içinde bekledim de ne oldu yani? <laughs> Allah'ım ya. Evet. Biri sanırım yerdeydi, kaldırmadıysa diğer arkadaşı. Tek bir kişi kalmış olması gerek. Hadi oğlum artık alan artık yok yani. Şu an aramızdaki tek engel. Aha gördüm seni. Çok açıktan yürüdüm be kardeşim. Diğer arkadaşın da öbür taraftan mı pusuya düşürmeye çalışacak beni? Mavi alan falan geçeyim. Hı? Öyle yapacak değil mi? Bak şimdi mavi alandan gelecek. Dinliyorum ben onu. Duyuyorum ayak seslerini. Duymuyorum zannetme. Merhaba. Heh, bu kadar işte, tamam. Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG videosu, yeni bir win. Yani her zaman win olmuyor. Bazen ikinci, üçüncü olabiliyoruz. O videolarımı atıyorum zaten. Güzel bir video oldu. Bence güzel bir maçtı. Şimdiden like hak etti. Daha önceleri 7, 5, 8, 10 kill alıyordum. Yani 11'e çıkıyordu, 12'ye çıkıyordu, nadirdi. Ama gitgide geliştirdiğime inanıyorum. Farkındaysınızdır siz de 15 kill'e kadar çıktım yani. Şu an 15'e sabitledik. Herhalde birkaç hafta sonra 20'ye kadar çıkacağız. Ondan sonra 25. Ondan sonrası bilmiyoruz artık ne olursa. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.